Aha, <laughs> işte böyle. Süperiz, süper.
Ve muhteşem ikili geliyor. Zeytin, seninle oynamak çok zevkli.
Aa,
Aa?
Ekran başında oynadığınız yeter. Biraz da dışarıda oynayın hadi.
Of.
of.
Dün dünyaya çarpan göktaşı heyecan yarattı.
Ha? Göktaşı mı dedi? Dünyaya göktaşı mı düşmüş?
Taşın tahmini olarak şehir merkezi yakınlarına düştüğü sanılmakta.
Aa? Ne?
Evet, göktaşı. Hem de bu taraflara düşmüş.
Bilim adamları yaptıkları incelemeler sonucu
Hı?
Hadi Limon, o taşı hemen bulmalıyız.
göktaşının önemli derecede zarar verecek kadar büyük olmadığını
Niye ki?
Niye mi?
belirttiler.
Kesin süper güçleri var o taşın. Uzaydan düşmüş, uzaydan.
Süper güç mü? Süper kahramanlar gibi mi?
Ne duruyoruz o zaman?
Boşuna aramayın taşmış.
Hadi hadi çabuk koş koş koş.
Ya? Hı? Ya da arayın.
Ay!
Ya? Ne oldu?
Duydum! <laughs> Duydum! Ha, yine duydum. <laughs> Aha, aynı tıkırtıyı dolabın içinden geliyor.
Ne duydun?
Kesin fare var. Söylemiştim ama ben sana. Duvardaki deliği kapat demiştim. Fare var demiştim.
Panik yok, tamam. Halledeceğim ben.
He?
Hı?
Hı.
Hı?
Hı.
Hı? Hmm. Hı?
Ay.
Çok yoruldum ben. Biraz şuraya oturalım Zeytin.
Bu taş sabah burada mıydı Limon?
Hangi taş?
Oturduğun taş.
Değildi galiba.
O halde bu taş bulduk Limon, bulduk. Süper taşı bulduk.
Şimdi bizim süper gücümüz mü olacak?
Tabii ki. Hop hop. <laughs> Hop hop. <laughs>
Peki süper gücümüz ne?
Buldum. Yetenek. Bu taş bize yetenek verecek. Şahane müzikler yapacağız.
Hadi hadi. Flüt odanda mı?
Hı hı.
Gidelim.
Neden taşı taşımak yerine flütü aşağı indirmedik?
Bir dahakine artık. <laughs>
Oo, aa, oo. Oo.
Yok yok, bu değilmiş.
Ay kulağım. Değil tabii Zeytin.
Peki bizim süper gücümüz ne o zaman? Ha, buldum. Görünmezlik.
Görünmezlik mi?
Evet. Süper güç kesin görünmezlik.
Oo.
<laughs>
Oo. Aa.
Tamam da niye taşı dışarı çıkarıyoruz?
Evde işe yaramadığını gördük Limon.
Of of.
Hadi taşın üstüne çık. Hadi. Ben de gözlerimi kapayım. Ha? Ha? Görünmezsin Limon. Görünmez. Ha? Ay dönmeyi unutmuşum da. Bu defa olacak. Olacak görürsün. Ha? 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 Oldu. Bu defa oldu Limon.
Oh.
Ha? <laughs>
Buldum. Süper güzellik. Bu taş bize kainat güzelliği verecek.
Güzellik mi?
Evet Zeytin. Bu olsun, bu olsun. Hadi deneyelim.
Ben böyle bir güzellik görmedim.
Daha önce hiç
Harika. Tek kelimeyle harika.
Bahçede niye denemedik ki? İlla parka mı gitmeliydik güzelleşmek için?
Yok yok, park olmalı. Taş bize süper güzellik verecek.
Of, of.
Bu yüzden süper güzel bir yer olmalı. Şimdi süper güzel olacaksın. Bekle. Hayır.
Aa. Aa.
<laughs> Demek ki bu da değilmiş. Ne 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 ne.
Ah. Ay çok ağır.
Dur anne, biz taşırız.
Ah.
Biz hallederiz Çıt Çıt teyze.
Ha? Ah.
Hop hop.
Ah. Ah.
Hoppa!
Oo, siz ne zaman bu kadar güçlendiniz bakayım?
Ne gücü? Güçlü müyüz?
Biz mi?
Ha?
Güçlü mü?
Hı hı.
Güç, taş, taşın gücü güç vermesiymiş. Bulduk, süper gücü bulduk.
Aa, gerçekten süper gücü varmış taşın.
Hey! <laughs> Hop, hop.
<laughs>
<laughs>
Hı hı.
O? Ne oluyor? Ne oldu? Ne, kim? Ne oldu?
Ne olacak fare? Hani halletmiştin o işi.
Aa, halletmiştim. Taş koymuştum bahçedeki büyük deliğe. Sarımtırak büyük bir taş.
Taş mı? Bahçedeki deliğe mi?
Aa, göktaşı değil miydi o? Hani haberlerde anlatılan.
Tabii ki değildi.
Peki göktaşı değilse biz nasıl güçlendik?
Yani biz boşu boşuna mı taşıdık o taşı oradan oraya?
Hı hı.
<laughs> Tüm gün taşı oradan oraya taşımaktan
Hı?
Hı?
güçlenmişsiniz. Kim olsa güçlenirdi.
Madem o kadar güçlendiniz, gidin de taşı yerine koyun. Ben de buradan inebileyim.
Hı?
<laughs>
<laughs>